Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben okula gitmediğim için çok üzüldüm. Koronavirüs ölse de hepimiz okullarda açılıp sarılsak, eğlensek. Ben artık şu bilgisayardan ders yapmaktan çok sıkıldım. Hepimiz ellerimizi yıkayalım. Dezenfektanı sıkalım elimize. Koronavirüsün bizi yenmesine engel olalım. Tuzlu su içip pıp pıp yapıp püskürtelim. Onlar da işe yarıyor. Başka. Okulumu çok özledim. Arkadaşlarımı, öğretmenimi. Çok özledim hepsini. Bana moral vermek için videoya like atın, kanala abone olun, bildirimleri de açın. Şu anda üzüldüm. Bir gün gelecek. Koronavirüs yenilecek. Biz de dışarıya çıkıp birbirimize sarılabileceğiz. Okula gidebileceğiz hep. Arkadaşlarımızla mutlu mutlu oynayacağız. Söyleyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.